Merhaba arkadaşlar. Kış hazırlıklarında bugün. Bugün e, Ege tarhanası, bura tarhanası, bura, bura derken İzmir tarhanası yapıyoruz. Annemle birlikte size ayrıntılı bir şekilde anlatımını gerçekleştireceğiz. Nasıl yaptığımızı anlatacağız. Aşama aşama e, hiçbir yerini atlamadan izleyin. Evet, kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Şimdi e, şeyini neydi bu? Kazanını yıkadın güzelce.
Yıkadım. Şuraya altına dereotu koydum kızım.
Dereotunun sapı.
Sapı. Tohumlarını atmayın. E, içine koymayın. Atın. Bak şunları. Hep böyle şey gibi kara kara tarhananın içinde gözüküyor. Hiç güzel olmuyor.
Evet, sadece sapını koydun.
Sade sapını. Bu da dereotu şey tarhana otumuz. Bu tarhana otumuz böyle koydum. Bundan sonra ben şimdi altına soğanları, daha üstüne biberini, en üstüne de domatesini koyacağım.
Domatesini koyacaksın.
Sarımsak da koyacağım.
Şimdi sekiz kilo soğan var burada. Ben aldım biliyorum.
Ha.
Bir saniye oğlum, video çekelim.
Şey ha, kafamı birazcık vurdum ama şey anne ben de yapabilir miyim?
Düştün mü?
Sefer edemedim tabii.
Tamam, bir bekle, beraber sefer edeceğiz. Şurada odunlarımız var, yakılacak odunlar da onları taşıyoruz. Oğlana dedim sen taşıya dur, ben şunu iki dakika anlatalım. Burası bizim bahçemiz.
Kaç.
Ee, bahçemizde işte su döktük, ettik falan filan, pek bir önemi yok.
Allah.
Temiz pak burada işimizi yapıyoruz. Hani başkasının yeri değil yani, bizim yerimiz.
Tertemiz ya baksana. Koyayım. Evet.
Soğanları bütün mü koyacaksın yoksa?
Hayır, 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 hayır.
İkiye şey yapacaksın.
Hayır, soğanları şöyle alacağım. Şu arasındaki şunu alacağım. Böyle.
Dörde.
Evet. Böyle böleceğim.
Dörde dilimleyeceksin. Böyle güzelce yayacaksın değil mi?
Evet, her tarafına yayacağım.
Dur oğlum.
Ha, bunun altına şimdi nohudumuzu da getir kızım. Nohudumuzu da koyalım altına.
Tam nohut ne kadarlıktı? Yarım kilo muydu? Bir haşlanmış nohut.
Yarım kilo da nohut koyayım. Evet, nohudu çok koymayın. Ekşi oluyor. Çocuklar yiyemiyor. Ekşi oluyor. Nohudu çok koymayın.
Tamam, yarım kilo haşlanmış nohut.
Böyle.
Şu an pişiyor kısık ateşte nohut.
Evet, bir önceden akşamdan ıslıyorsunuz. Tüpte az bir şey e, kaynatıyorsunuz. Biraz pişiriyorsunuz. Daha geri kalan pişme yeri.
Ya, yarım saattir falan kısık ateşte.
Geri kalanı da burada pişiyor. Tarhananın en altına attığınız için o zaman iyi pişiyor şey nohut.
Aynen, ateşle daha temas ettiği için.
Akşamdan da ıslıyorsun.
Tamam, ben nohutu alıp geleyim.
Sen nohudu al gel kızım. Güzelce biz bu işi yapalım bugün. Çok
Nohutumuzu aldım geldim.
Evet bu. Nohutumuz bu.
çok güzel bir şekilde lezzet veriyor.
Şimdi
Sesim çıkmıyor, hastayım.
Sen hastasın bugün, pek formunda değilsin. Soğanları koymaya devam et.
Ondan sonra da biberini koyacağım.
Sonra biberleri ayıklayacağız işte. Kapya biber kullanıyoruz. sekiz kilo soğana kaç kilo biber var anne?
Ya biberini çok koyuyorum. yirmi kilo koyacağım ben.
yirmi kilo biber var.
Ya on kilo oldu bu soğan Nurcan. on kilo. iki kilo da ben getirdim ya. on kilo.
Ha, ona yirmi. Bırak, bırak, elleme oğlum, elleme çocuğum.
He he. Anladın mı?
Ona yirmi. Ee, domatesi de
Domates de altı, yedi kilo sekiz kilo falan koyuyorum. Niye az koyuyorum? Ekşi oluyor domatesinin. He.
Evet.
Ee, taranamız az kırmızı olsun derseniz salça katıyorum ben. Biber salçası katıyorum. Yoğurur kana. Çok güzel oluyor.
tamam, o aşamalarını da gösteririz madem.
He, oraya
Evet.
Sen çok güzel yapıyorsun zaten ya onu.
yoğurur kana göster.
Ben tavsiye ediliyor yiyenler.
Hem senin el lezzetin de güzel.
El lezzetim de güzel değil mi oğlum benim?
El lezzeti,
Evet.
Aferin oğlum.
el lezzeti güzelmiş. Hadi bakalım Burak, biz sana odunları taşımaya devam edelim. Anneannen soğanları yapsın. Hadi.
Biz o ön tarafa.
Nurcan sen odunun içini az bir şey boş versen bir şey.
Bir dakika anne al al al.
Ne yapacağız ya?
Nane koyayım mı?
Biz ateşe koysaydık, biberi çıkart dışarı ateşe koysaydık.
Tamam.
Burada yapamak. İkimiz bir üçer sefer etsek. Üçümüz bir.
Tamam tamam. Adamlar gelince bile iki dakika alırız deriz ya.
He, az bekle deriz. iki dakikada iç ikişer üçer sefer ederiz.
İyi tamam hadi. Ben şimdi biberleri çıkarıyorum. Yani böyle biber ne görülmüş ne duyulmuş. Bakın.
Aşırı güzel ya.
Göstermesem olmaz. Anne şuna bir bak.
Şuna baksana kızım.
<laughs> Dışını yıkadık. Şimdi ikiye böleceğiz. İçini bir daha yıkayacağız.
Çok güzel ya.
Şuna bir bak, şuna bir bak diyor diyor bir abi.
Şuralarını bırakmayın arkadaşlar. Şöyle şu etli yerlerini bırakmayın. Şöyle güzel yapın. Her şey pahalı. Şöyle.
Kilosunu ki bir yerde otuzdan aldık. Bir yerde yirmi beşten aldık.
Evet. Uygun aldık. Uygun. Nerede? Güzel güzel. Çok güzel. Şu bibere baksana.
Kapımızın önü de böyle. Aslında böyle çoğu şeyde biliyor musun, YouTuber'lar videoları kesmeden koyuyorlar şuraya mesela masanın üstüne telefonu.
Ha, böyle yapıyorlar.
Bir saat iki saat çekip atıyorlar.
Aslında öyle yapacağız.
Biz bakma en önemli yerlerini gösteriyoruz. Hani hangisi daha çok izleniyor? Onlarınki bayağı iyi izleniyor. Benim oğlan da odunları taşıyor.
Tembel teneke bu. Tembel teneke.
Biberleri doğradık arkadaşlar. Şöyle. Bunların üstüne
Önce içini temizledik, yıkadık. Sonra doğradık. Bir daha yıkadık.
şey temiz. Suyu bak dupduru.
Aynen tertemiz oldu.
Ben midem kaldırmıyor başkasının yaptığını. Ben illa kendi elimle yapacağım bu işleri ben. Yaşlandık ama yine de yapıyoruz yani.
Yok canım, ne yaşlanması ya? elli yaş yaşlı mı? Saçmalama. Orta yaş.
Şunu suyunu açıyoruz yani.
Kazan bayağı dolacağa benziyor anne.
Dolar kazan. Kazan dolar. Ama Nurcan iki
İnşallah fazla gelmez. Daha neredeyse bu kadar yakında biber var.
ateşe koyarız. Kaynadıkça aşağı indikçe üstüne koyarız domatesi falan.
Hmm.
Çünkü azalıyor yani. Bu az bir şey kalacak. Kaynı kaynı kaynı. Bunu har, harlamış ateşte bir kaynatacağız.
Tabii canım.
Ondan sonra yavaş yavaş yakacağız. Az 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 az. Bu odun ateşinde de olduğu gibi güzel oluyor. Arkadaşlar yani apartmanda da yapabilirsiniz. Doğalgaz zaten uygun. Az bir şey, azıcık bir şey yapın.
Az yapın siz. Biz
Biz şimdi iki hane olduğumuzdan bunu çok yaptık. Siz az yapın. Mesela üç kilo undan ikişer kilo, üçer kilo alın.
anne biz un, un almadık ya da.
Bunu çarşıda yoğuracak ya bunu biz. Yukarıda yoğuracak ya, onu yukarıda yoğuracak.
Ha. Burada kaynatacaksın.
He he. Burada pişireceğim, çarşıda yoğuracağım.
Evde yoğuracaksın.
Ha, evet evet. Evde yoğuracağım.
Anladım. Diğer biberleri de alıp geleyim. Daha biberimiz bitmedi tabii.
Evet.
Neredeyse bir bu kadar daha biber var.
Var sığmayacak zaten kazana.
yirmi kilo. yirmi miydi otuz muydu?
yirmi kızım, yirmi yirmi.
yirmi kilo.
otuzu nereden çıkardın çocuğum?
Sarımsaklarımızı koyacağız. Burada kaç diş sarımsak var? yirmi diş var. Var değil mi yirmi diş?
Büyük bu dişler, büyük. Var. Nurcan ben bunu altına atmayı unutmuşum kızım.
Evet.
Şöyle yapacağım ayol.
Yani soğanlarla birlikte mi atacaktın?
Evet.
Hmm.
Şöyle şöyle soğanın yanına koymam lazım. Çünkü bu tıkıl tıkıl ya.
Evet.
Şey olsun.
Yumuşasın.
Evet, evet güzelce yumuşasın. Şöyle elimine şöyle altına koyayım. Soğan şeyle de ne derler var, sarımsağla da çok güzel oluyor arkadaşlar. Belki insanlar beğenmez, sarımsak sevmez ama gerçekten güzel oluyor. Damak tadıma güvenin bak.
E, sarımsak zaten doğal antioksidan.
Damak tadıma güvenin arkadaşlar.
Doğal antibiyotik.
Şu an güzelce bol suyuna
Arkasını da yıka.
sini de düştü. Şöyle Evet arkadaşlar.
Kalan biberimiz de bu. Bunu da yıkayacağız. Sonra dizeceğiz. En son şey domatesler.
Evet, en son domatesler. Domatesler daha yumuşak olduğu için en üstüne koyacağım bunları. Sesim nasıl çıkıyor bilmiyorum da çok hastayım Nurcan.
Yapacak bir şey yok ya. Hasta masla işini görüyorsun.
Evet.
Kimseye muhtaç değilsin.
Pes etmiyorum. Hayatta pes etmem.
Aynen öyle. Ne kadar beyaz gözüküyor tarla. Ama şey olduğu gibi gözüküyor.
Burada güneş ya kızım.
Biber. Orası güneş ya.
Bura gölge ya.
Aynen.
Evet.
Biz gölgedeyiz. Üstümüzde gölgelik var. Tül var.
Evet. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Tertemiz yine. Pırıl pırıl.
Tarhana yapıyoruz komşular. Yetişin.
Tarhana kışın hazır çorba yemeyeceksiniz. Köy tarhanası da yaptık.
Yok ya. Zaten hazır çorbalar sakıncalı gıdalar arasında yer alıyor.
Evet. Köy tarhanası. İzmir tarhanası. Bundan sonra
Biz buna bura tarhanası diyoruz. Bura. Yani biz bura <laughs> İzmirli.
buralı olduğumuz için ama İzmir tarhanası bu. Her tarafta yapıyorlar bunu. Sadece İzmir'e özel değil bura bu. Her taraf.
Ege. Ege tarafında değil mi?
Tabii her tarafta yapıyorlar. Yani doğuda şeyde her tarafta yapıyorlar bunu.
Hmm.
Bu yap yani Türkiye'nin her tarafında.
Ya bizimkinden farklı olduğu için hani benim Karadeniz usulü tarhanam da şey kanalımda var arkadaşlar, izlemek isterseniz e, bulun. O da çok güzel, e, ayrıntılı anlattık orada da Karadeniz usulü. Bu Ege usulü. Biz buraya da gördüğümüz için Ege usulü diyoruz.
Evet. Kazanımız doldu.
Ayaklı. Neydi bunun adı?
Soba soba.
Soba.
Soba. Bunu ben bundan yok açayım ben. Üstüne sac koyayım.
Sacı ayrı bunun.
Evet, sacı ayrı.
Sacını çıkardık. Kazanını koyduk.
Ben şimdi buna az su koyuyorum, dibine yapışmasın diye.
Hmm.
Evet. Bu su yeter bence.
Biberleri dizdikten sonra üstüne de domatesleri koyduk. Ateşimizi de yaktık.
Güzel az da tuz katalım kızım.
Şey, salamura tuz mu?
Evet, salamura tuz katalım. Çok lezzetli oluyor tuzuyla piştim miydi?
Tamam. Buna ne kadar katacaksın tuz?
Yine katarım bayağı ya. Çok yer.
Dur alıp geleyim ben içeriden.
Açar kırılmış ama.
Çok güzel görünüyor ya.
Çok güzel gözüküyor.
Bu da zeytin ağacım. Bu sene diktim.
İki tanecik var üstünde.
İnşallah seneye falan olur.
İnşallah.
Şurada da büyük zeytinlerim var. Burada bir tane, burada bir tane. Çok güzel zeytinlerim. Şu karşıda zaten komşunun zeytinleri çok. Buralarda bayağı zeytin ağacımız var. İnşallah zeytinlikleri, zeytin olan yerlere göz dikiyorlar ya. Buraların da başına bir iş gelmez. Ben tuzu alıp geleyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Arkadaşlar bunu böyle pişirirseniz çok lezzetli olur. Bence bu yeter. Biraz da tarhanaya yemek yaparken katarız. Çok güzel olur. Bu işlemi bitirdim.
Salamura tuzumuzu da koyduk. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Peki Fatmuş Hatun, bu ne kadar kaynayacak?
Bu en az. Hani şimdi bir hızlı ateş yakacağım, kaynatacağım. Kaynadıktan sonra kısık, hani çok harlı ateşte değil. Yavaş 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 böyle. Eski atalarımız ne diyordu? Epil epil eriyecek diyordu.
Evet.
Yani ben bunu elimle yoğururken hiç soğan, domates hiçbir şey kalmayacak. Epil epil erimesi için en az iki saat pişecek burada. iki saat.
Altı harlı olmayacak şekilde ama, değil mi?
Evet. Şimdi bu harladı. Bunu ben niye harlattım?
Kaynasın diye.
Sade kaynasın diye.
Sonra odunları çekeceksin geri.
Çekmeyeceğim. Az iki tane odun bırakacağım.
Çekmeyeceğim mi? Ha.
Az az yanacak.
Tamam.
Bu iki saat, iki buçuk saat uva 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 uva. Eskiden uva uva derler. Kısık ateşte yaptım onu.
Yumuşacık olacak yani kısacası.
Evet, yumuşacık olacak. Elimde, elime kıtır kıtır ne soğan gelmesi lazım, ne biber, ne sarımsak. Elimle yoğuracağım için eriyecek böyle.
Evet.
Epil epil eriyecek. Göstereceğim zaten size nasıl piştiğini.
Aynen.
Çok güzel olacak.
O zaman size ama hiç karıştırmayacağız değil mi?
Yok.
Şimdi hiç ellemeyeceksin ona.
Hiç elleşmeyeceğim. Hiç.
Tamam, şu biber çöpleri falan da.
Ya kenarından beri bakacağım, suyu az mı çok mu diye bakacağım. Hani dibi yanıyor mu ediyor mu öyle bakacağım.
Hı hı.
Ama normalde karıştırma falan yok.
Evet. Biber çöplerini falan da toplayacağız orada, kameraya çıktıysa eğer. İlla ki temizlik yaparken çöp de olur.
Tamam, buraları toplarız şimdi ya.
Aynen, temizleyeceğiz.
Toplayacağız şimdi.
Ateşimiz yanıyor, yüzümüz gülüyor. Zeytinimiz bize bakıyor. Dutumuz da bakıyor. Hadi bakalım. Şimdi kahvaltı yapalım. Saat oldu on buçuk. Daha bir lokma bir şey yemedik.
Bu kadar oldu mu Nurcan?
ona otuz beş mine geçiyor herhalde.
Ano, ben acıktım diyorum hele, niye acıktım?
Aynen, ben şimdi fasulye böreği döşeyeceğim. Bir de bu kırmızı biber, kapya biber kızartması falan yapacağım. Çocuklar da gelsin, karnımızı doyuralım.
Ay.
Tarhanamızın son durumu.
Çektim değil mi daha önceden?
Hı hı, başından beri çekiyorum ya.
Tabii canım.
En sonunda kurumuş halini.
Aynen.
Ama çok emekli ama bu.
Çok aşamalı bu ya.
Sen ne diyorsun ya? Kaçıncı üçüncü aşama?
<clears throat>
Ben eve gideyim, siz taranaz olunca beni çağırırsınız.
He, tarhana yemeye geleceksin değil mi?
Yo, götürecek ya çarşıya.
Götüreceğim eve.
Kovaya koyup götürecek ya.
Yok, burada yoğuracağım ya.
E yine götürecek, götürmeyecek mi?
Yok, akşam Serkan'ı alırım yorulmuştu. Ha, niye için? Sen yine gel. Çok güzel oluyor yemesi.
Evet, çok güzel oluyor.
Taze taze yemesi mi?
Hmm.
Nurcan bir güzel oluyor. Unu öyle çıkar, tuzla ye.
Tuz attın mı?
Allah Allah.
Çok güzel. Niye tuzu hemen atmasaydın?
Attım. Şunu attım içine. Alıyoruz şeyin içinden, haranın içinden. Abla kolunu şöyle şey yap. Şöyle pişirdik. Burada yoğuruyoruz. Şöyle altının üstünden şöyle süzüyoruz burada. Böyle süzüyoruz acı suyunu. Suyu altında kalıyor bak. Böyle kaynar yine. Bir yandan içini koyuyorum arkadaşlar. Bir yandan bak dereotlarının sapları bunlar. Bir yandan un koyuyorum. Kaynarına. Kaynarına yapacaksınız arkadaşlar.
Tarhana, tarhana pişmesi lazım.
Kaynarına. Evet. İçinden şeyleri temizleyeceksiniz. Harani'yi gösterdin mi kızım? Harani'yi çek, harani'yi. Aslı, Melike. Yanıma gel kızım. Haranının içini göster gel. Şöyle bunların hepsini çöpe atıyorsunuz. Gözlerime bile buhar oldu. Of. Bu ne abla?
Getir.
Heh.
Un, un getir, un, un buraya buraya bırak.
Şunu bir alacağız abla bir.
Tam da burası soğuyor, un getir. Biz yapalım bir yandan.
Şöyle. Gittik değirmenden un aldık arkadaşlar. Değirmenden. Değirmende un taze olduğu için. Dereotlarını, tarhana otları bunlar. Ellerimi çek kızım. Sarımsaklar, soğanlar çok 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 güzel olmuş. Nohutlar.
Şöyle altına suyu o.
Un istiyoruz. Şöyle ortaya koy. Un getir yine. Şu ortaya koy. Onu da aynı üstüne koy pisi.
Şu dereotunun sapını alalım kızım. Şöyle.
Getir. Un getir buraya. Dur kızım bunu alma. Un koy. Dur dur.
Hı. Ay çok güzel olmuş ya. Abla yemeği hiç bırakmadık ya.
Unla yersin.
Hayır. Az bir şey yemeğe yiyeceğim ben.
Ben de yiyecek.
Oo. Burak nerede? Burak'tan tabak ister. Of.
Daha çektirelim mi? Çocuğa. Un koy Fatma.
Evet.
Var mı daha orada?
Olmaz mı ya? Baksana abla. En lezzetlisi dibinde. Soğan dibinde ya. Ya abla bir tabak getirin de.
Un koy.
Melike bir ara verebilirsin kızım.
Aslı Melike. Nurcan çekti çocuk bizimki de.
Anca yetiştim, anca yetiştim.
Haranı da yıkadım, yaptım.
Haranı.
Tamam, haranı da şu süzgüyle
Aldık.
Çektik çektik.
süzgüyle buraya boşalttınız.
Çektik çektik.
Senin seninkinden mi çektin teyze?
Hı.
Evet.
Tamam, ben bakarım, oradan ekleme yaparım. Ben şu salçayı almaya gittim de.
Evet.
<laughs> Salçayı da gösteriyorum. İşte unu azar azar koyuyorlar, karıştırıyorlar. Olay bu.
Hadi salçayı koyun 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 salça da gitsin.
Salçayı da koyun. Yoğurdu koymayacak mı şimdi?
Yok daha biraz daha dur. Sıcak daha.
Meh, salça burada. Ay ne güzel görünüyor.
Mısra Fatma mısra diyorum. Sattı şimdi bunun yoğurtu acıkmış. Şimdi bunun kıvamı şey.
Ne?
Serme kıvamı. Koyu bile.
Ha. Siz şimdi on kilo unun,
Ne kadar yok yaparsan o da lezzetli olur. Az katacaksın.
kız on kilo unun hepsini koydunuz mu?
Koymadık daha nerede? Öbürkü hep kaldı.
iki kilo falan var.
Bir de iki kilo hep kaldı. Fazla mı almışız?
Tabii.
Ha, tamam.
on kilo ne kadar un yaparsan o da şey çıkıyor Fatma.
Bir kaşık getir kızım bak.
Kaşık getir Melik.
Buradan on kilo şey çıkacak. sekiz kilo mu?
Varmış bir var kızım burada.
Bak. Bak aa, top top atma.
Bu salça, domates, biber karışık.
Bak size herkes izleyecek mahallede. Ha, güzel anlatın. <laughs> Bizi de mi diyor?
Bak şimdi. Bunu niçin katıyorum? Az bir şey rengi güzel olsun diye.
Daha kırmızı dursun diye değil mi?
Domates çok katmadım. Kırmızı dursun diye. Domates çok katmadım. Ekşi olmasın diye. Arkadaşlar bak.
Salçan da kan gibi ha.
Çok güzeldir. Oo, kendimi met etmeden duramam.
Yani üç dolu kaşık koydun.
Evet. Ha, şunu da koyayım.
Daha koy, daha koy, daha koy.
Koyayım az daha.
dört.
Koy beyaz beyaz olur.
Tamam.
beş.
Ana Nurcan benim salçam da gitti. Bahane ya.
Tamam ya, yeni salça yapıyorsun, oradan alırsın.
Vallahi şuna bak şuna. Bu çok güzel idi. Tamam yeter yeter abla ya.
O da güzeldir.
Niye yeter ya?
Salça yeter.
Salça bitiyor.
Ha tamam yesin.
Anın derdi salça.
Tabi salça.
Salçasız yerinden azıcık ayırın ya.
Niye?
Yiyecek mi?
He.
Tamam şey ayıralım.
Tamam ayıralım şuradan.
Dur açtı açtım ben, dur salçasız yer.
Ayır oradan ayır.
Bu da ondan mı neyse.
Tabak şey yapayım mı?
Bu böyle iniyor mu?
Oo, ne kadar lezzetli biliyor musun sen? Hak gibi güzel.
Bir tabak alın, tabaktan yiyin.
Ay çok güzel.
Şunlara baksana, tabakları çek orada, çok güzel yiyecek onları.
Yaptığı zaman özel ayırın yalvarı o.
Aa, ufala, ufalamadan önceki hali bu. Pişmiş hali bak. Ben bunu yakalayamadım işte. Onlar unu koymuşlardı ben gelene kadar.
Yakaladık yakaladık.
Videoyu ekleyeceğim. Onlar çekmişler. Ne güzel soğanlar şeyler. Epil epil erimiş. Vay be. Bir daha un koydular. Cıvık olduğunu düşündüler. Bizim patronlar. Hmm. Şimdi süzme yoğurt koyacağız şimdi üstüne, değil mi?
Evet.
Süzme yoğurt. Kaç kilo yoğurt yaptım buna? Bilgi ver.
on kilo süt aldım.
Evet.
beş kilo beş kilo ayrı kablara yaptım. Akşamdan süzdüm. Yani astım torbayla. Bir ipe astım.
Evet.
Süzme yoğurt oldu.
Evet.
on kilo sütün yoğurdu bu.
O kadarını da anlarlar herhalde ya.
Evet. Tamam, on kilo yoğurt ama süzülmüş haliyle içine katılacak şimdi.
Yani süzme yoğurdu oldu.
Getirin ya.
Sabaha kadar damladı.
Ya bunlar deli anlatıyorlar, anlatıyorlar ya. Anlamazlar mı?
Yok be, insanlar iki yumurta kırıp bile çekiyorlar.
Çok güzel. Ana arkadaşlar
Allah
Allah Allah, yeni gelinler oluyor, yeni büyüyen insanlar oluyor, yetişen genç kızlar oluyor.
Allah.
Merak ediyorlar ya.
Akıllı olun akıllı kızlar.
Nurcan.
<laughs> Teyze.
Kızlar.
Şimdi
Baksana ne güzel. Süzmüş.
bembeyaz süzdüm.
Oldu sana süzme yoğurt.
Her tarafa koy.
Hadi bakalım. Normalde daha kırmızı bak. Telefonda beyaz gözüküyor.
Öyle mi?
Işıktan dolayı. Ama kırmızı yani tarhanamız.
Ay Nurcan ablan çok güzel olmamış mı? Annem biliyor musun abla süzme yoğurt yiyordu hep.
Bizim yok işte.
Bak görüyor musun?
Neden süzme yoğurt yiyordu? Daha mı hoşuna gidiyor?
Çok içinde kaldı. Şurada kaldı içinde.
Heh. Kaşık nerede?
Bu beş kilo.
Evet bu beş kilo. beş kilo sütten yoğurt yaptım. Akşamdan süzdüm bunu ben.
Hmm.
Yoğurdu süzdüm, bu hale geldi bu.
Ne güzel yapıyorlar şunlar.
Oh!
Ben de video çekeceğim ayağına.
Kaytarıyorsun.
Dinleniyorum buralarda. <laughs>
Nurcan yemin ediyorum kaytarıyorum. Bu sefer anladım kaytardığı.
Ya iftira atmayın ya.
Abla benim iplerim aha bu göz sütten yaparsın.
Kızım saçlarına sahip çık.
Aha bu benim iplerim.
Ha, vereceksin sen bana onları.
Sana ne vereyim bağ yap da.
Vereceksin.
Ben caydı.
Hemen cayar.
Hiç belli olmaz benim işime.
Ana ben de bunu verecek diye almadım bile.
Şimdi diğer beş kiloluğu da koyuyor.
Bak gördünüz mü? Arkadaşlar bak.
Aha, buraya koy bak, burada hiç yok.
Şöyle güzel yine.
Burada hiç yok, buraya koy.
Kaşık yere düştü.
Düşsün, ben başka kaşık yaparım.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Aa,
Gördünüz mü?
Ağzını be. Çocuklar şey soğanları şeyleri hep kaybettik. Hamur yaptık, gördünüz mü?
full vitamin deposu yalnız ha. Hey yavrum hey.
Hayır.
Tarhana yapasım geldi ya bunlardan.
Bu Burak nerede ya?
Salça yapmam, sonradan yaparım.
Bu hain çocuk gelmiyor, bakmıyor. Asıl kırmızı çorba canavarı o.
He. Şu yıkadım.